Mahalli İdare Birliği, birlik tüzüğünün kesinleşmesinden sonra kimin izniyle kurulur ve tüzel kişilik kazanır? İçişleri, Vali, Cumhurbaşkanı, Çevre Şehircilik, Birlik Meclisi. Mahalle İdare Birliği tüzüğün kesinleşmesinden sonra Cumhurbaşkanı, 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 Cumhurbaşkanı izniyle kurulur ve tüzel kişilik kazanır. yedi kez saydım. Sebep yedi kez çıktı çünkü bu. Minimum. Çeşitli sınavlarda ondan fazla çıkmıştır. Kaymakamlıkta beşten fazla çıkmıştır. Yani toplam diğer derslerle birlikte yedi tane çıkmıştır yani. Kimin izni? Cumhurbaşkanı'nın izniyle. Mahalli İdare Birliği Kanunu'nu yapıyoruz bu arada. yüz tane soru bizi bekliyor. Birinci soruyu bitirdik. Haydi bismillah devam edelim. Su, katı atık, su atık, atık gibi altyapı hizmetlerine ilişkin projelerin zorunlu kılınması durumunda ilgili mahalli idarelerin bu amaçla kurulmuş bu bir birliğe katılmasına kim karar verir? Bak, zorunlu projelerde kim karar verir diyor. Birlik Meclisi, Çevre Şehircilik, İçişleri, Cumhurbaşkanı, Vali. Cevap Cumhurbaşkanı. Zorunlu yerlerde su, atık su, katı atık ve benzeri altyapı hizmetleri ile çevre ve ekolojik dengenin korunmasına ilişkin projelerin zorunlu kılması durumunda Cumhurbaşkanı ilgili mahalli idarelerin bu amaçla kurulmuş birliğe katılmasına karar veriyor. Bu kapsamda belirtilen birliklerin ayrılması da Cumhurbaşkanı'nın iznine bağlı. Yani bir tane birlik kurulmuş suyla ilgili diyelim. Örneğin Güneydoğu, e, GAP proje, yani Güneydoğu Anadolu değil de Atatürk Barajı olsun misal. Şanlıurfa'da bulunan. Onunla ilgili diyelim bir proje oluyor. Onun etrafında da üç tane il var. yedi tane de diyelim belediye var. yedi belediyenin hepsine, hepsi zorunlu oraya üye olur. İsteğe bağlı değil. Ve bunlar ayrılması da yine isteğe bağlı değil. Cumhurbaşkanı hem katılmasına hem de ayrılmasına Cumhurbaşkanı yetkilidir. Normalde bu birliklere, mahalli idare birliklerine katılma gönül esasına dayanır ama zorunlu olanlar ayrı. Birliği kuracak mahalli idarelerin meclislerinde birlik tüzüğü hangi çoğunlukla kabul edilmeli? Üye tam sayısının salt çoğunluğu, toplantıya katılanların üçte ikisi, üye tam sayısının beşte ikisi, pardon üçte ikisi, toplantıya katılanların salt çoğunluğu, üye tam sayısının dörtte üçü. Cevap: Birlik tüzüğü birliği kuracak mahalli idarelerin meclislerinde üye tam sayısının üçte iki oranıyla kabul edilmeli. Birden fazla ildeki mahalli idarelerin katılımı ile kurulan ve üyeleri il özel idaresi ve köylerden oluşan birliklerin tüzüğünü kimin tüzüğü kimin onayıyla kesinleşir?
bir. Cumhurbaşkanı, iki. İçişleri, üç. Birlik merkezin bulunduğu ilin valisi, dört. Çevre Şehircilik, beş. En yaşlı üyenin başkanlığında birlik meclisi. Cevap: Birlik birden fazla ildeki mahalli idarelerin katılımıyla kuruluyorsa üyeleri il özel idareleri ve köylerden oluşan birlikler için İçişleri Bakanı onayıyla kesinleşir. İl özel ve köyler İçişleri Bakanı. İl özel ve köyler İçişleri Bakanı. Peki, birlik üyesi mahalli idarelerin meclisleri tarafından birlik meclisine dışarıdan seçilecek üyelerin sayısı meclisten seçileceklerin sayısının en fazla ne kadarını oluşturabilir? Dörtte birini, yarısını, üçte ikisini, beşte birini, beşte bir, üçte birini. Cevap üçte birini. Birlik meclisine dışarıdan seçileceklerin sayısı mahalli idare meclisinden seçileceklerin üçte birini geçemez. Aşağıdakilerden hangisi birlik meclisinin doğal üyesi değildir? bir. Birliğin üyesi olan il özel idaresi için vali. iki. Birliğin üyesi olan belediye için belediye başkanı. üç. Birliğin üyesi olan köy için muhtar. dört. Birlik merkezinin bulunduğu ilçenin kaymakamı. beş. Yukarıdakilerin hepsi doğal üyedir. Cevap: Birlik merkezinin bulunduğu ilçenin kaymakamı doğal üye değildir. Doğal üyeler bir. İl özel, iki. Belediye, üç köydür. Başka doğal üye yoktur. İl özel, belediye, köy. İl özel, belediye, köy. İl özel için vali, belediye için belediye başkanı, muht-, köy için muhtar doğal olarak oluyor. Birlik Meclisi, birliğin kuruluşundan ve mahalli idare genel seçimlerinin sonuçlarının ilanından itibaren kaç gün içinde ve kim tarafından toplantıya davet edilir? on beş gün, otuz gün, kırk beş gün, otuz gün, on gün. Kaç gün? Önce günü bulalım, sonra kişiyi diyelim. Cevap otuz gün. Ve birlik merkezinin bulunduğu mahallin mülki idare amiri tarafından davet. Birlik Meclisi birliğin kuruluşundan ve mahalle, mahalli idare genel seçimleri sonuçlarının Y S K tarafından ilanından itibaren otuz gün içinde kaç? otuz gün içinde birlik merkezinin bulunduğu mahallin mülki idare amiri tarafından birlik meclisine toplantıya davet ediliyorlar. Birlik Meclisi Başkanlık Divanı ilk olarak kaç yıl için görev yapmak üzere seçilir? bir, iki, üç, dört, beş. Cevap iki. Meclis aynı şey gibi. İl Genel Meclisi de öyle, belediye de öyle. Hani geçici başkanlık, geçici değil pardon. Başkanlık divanı falan oluştuğunda ne oluyor? iki yıl ilk. İkinciler peki nasıl oluyor? Mahalli idare seçimlerine kadar oluyor.
Meclis en başka üyenin başkanlığında toplanır. Çünkü başkan belli değil. Başkan belli değilse en yaşlı üye geçici başkan olur. İlk iki yıl görev yapmak üzere üyeler arasından gizli oyla başkan ve bir başkan seçilir. Meclis birinci başkan vekili ve ikinci başkan vekili seçilir ve bir katip üye seçilir. Katip üyeler seçilir. Başkan, iki tane vekil ve katip üyeler. Yıllık faaliyet raporunun görüşüldüğü meclis toplantısına kim başkanlık eder? Mahalli İdare Birliği Kanunu'ndayız. Umarım burayı unutmuyorsun. Birlik Başkanı, Meclis Başkan Vekili, en yaşlı üye, Mülki İdare Amiri, ikinci Başkan Vekili. Cevap. Yıllık faaliyet raporu demek başkanın koltuğu sallanıyor demek. Kendisi başkanlık yapmaz, vekili başkanlık yapar orada. Birlik meclisi toplantıları yılda en az kaç kez yapılır? bir, iki, üç, dört, beş, on iki cevap. Birlik meclis toplantıları yılda en az iki kez toplantı yapılır. Farklı zamanlarda, birlik tüzüğünde gösterilen zamanlarda bir de yapılır. Tamam. Birlik meclisinde kurulacak ihtisas komisyonları için üye sayısı üst sınırı kaçtır? üçü geçemez, beşi geçemez, yediyi geçemez, dokuzu geçemez. Sayı sınırı yoktur cevap. beşi geçemez. İhtisas komisyonları meclis üyeleri tarafından birlik meclisinin kararıyla, bak meclis kararıyla kurulur ve komisyon sayısı beşi geçemez. Birlik encümeni birlik başkanı ile birlikte en fazla kaç meclis üyesinden oluşur? Encümen beş, yedi, dokuz, on bir tüzükte serbesttir. Sayısı yoktur. Cevap. Birlik encümeni birlik başkanı ile birlikte yediyi geçmemek üzere birlik tüzüğünde gösterilecek sayıda meclis üyesinden seçilir. Bak, yediyi geçmemek üzere birlik tüzüğünde gösterilecek sayıda meclis üyesinden seçilir. yediyi geçmiyor, birlik tüzüğünde gösteriliyor, meclis üyelerinden seçiliyor. Bu da ayrıntı güzel. Soru on üç. Birlik encümeni üyeleri ne kadar süreliğine görev yapmak üzere seçilir? bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl, beş yıl, dönem başına kadar, mahalli idare seçimine kadar. Cevap, bir yıllığına seçilir bunlar. Encümen üyeleri birlik meclisince dönem başı toplantısında kendi üyeleri arasında gizli oyla bir yıllığına seçilir. Birlik meclisinin feshi durumunda yeni meclis oluşuncaya kadar birlik meclisi ve encümenine ait görevler, ulusal düzeyde kurulan birlikler için kim tarafından görevlendirilecek bir heyet tarafından yürütülür? Ulusal. Cumhurbaşkanı, İçişleri, Birlik Merkezinin bulunduğu Mülki İdare Amiri, Çevre Şehircilik, Danıştay. Cevap, İçişleri. Birlik Meclisi feshi durumunda yeni meclis oluşuncaya kadar Birlik Meclisi ve Birlik Encümeni'ne ait görevler ulusal düzeyde ise Bunlar için İçişleri Bakanı görevli, İçişleri Bakanlığı'nca görevlendirilecek beş kişilik bir heyet tarafından yürütülür. Çok önemli bak. bir. Meclis feshediliyor. iki. Ulusal düzeyde ise üç. İçişleri Bakanı görevlendiriyor. dört. beş kişilik bir heyet. Yani buna kayyum da diyebiliriz ama öyle değil tam. Kayyum ifadesi yanlış, hukukta zaten öyle bir şey yok. Hangisi birlik encümeninin görev ve yetkilerinden biri değildir? Bütçeyi kabul etme. iki. Kamulaştırma işlemlerinin gerektirdiği kamu yararı kararını alma. üç. Öngörülmeyen giderler ödeneğinin harcama yerlerini belirleme. dört. Kanunlarda öngörülen cezaları verme. beş. iki bin T L'ye kadar sulhen karar verme davalara. Cevap bir. Bütçeyi kabul etme meclisin işidir. Ama diğerleri hepsi encümenin. Zaten belediyelerde falanla çok uyuşuyor yani aynı şeyler hemen hemen. Birlik bütçesinin harcama yetkilisi kimdir? Bir kural vardı. Neydi o? Birlik Genel Sekreteri, Birlik Müdürü, Birlik Başkanı, Encümen, Meclis. Harcama yetkilisi her zaman en üstte kim varsa odur. Birlikte en üstte kim vardır? Birlik Başkanı. O zaman odur. Birlik Başkanı bu yetkisini Birlik Genel Sekreterine veya Birlik Müdürüne devredebiliyor bu arada. Ama yetki kendisinde. Köylere hizmet götürme birlikleri için İl Özel İdaresi bütçesinden ayrılacak pay aşağıdakilerden hangisi arasında yer alır? Birliğin gideri, birliğin geliri, birliğin borçları, birliğin personel gideri, birliğin olağanüstü giderleri. Cevap, birliğin gelirleri arasındadır bu. Köylere hizmet götürme birlikleri için İl Özel İdaresi bütçesinden ayrılacak pay birliğin gelirleri arasındadır. Gider değil. Ülke düzeyinde kurulan birliklere, birliklerde teşkilat sayısı en fazla kaçı geçmemek üzere birlik meclisinin kararıyla kurulacak birimlerden oluşur. iki, üç, beş, yedi sayı sınırı yok. Cevap üç. Ülke düzeyinde kurulan birliklerde teşkilat norm kadroya uygun olarak genel sekreter, yazı işleri ve mali işler birimleriyle birliğin faaliyet alanında olmak üzere sayısı üçü geçmemek üzere birlik meclisinin kararıyla kurulacak diğer birimlerden oluşur. Unutma. Genel sekreter, yazı işleri ve mali işler. İlçelerde köylere hizmet götürme birliğinin başkanı kimdir? Vali, görevlendirilecek vali yardımcısı, kaymakam, belediye başkanı, meclisin seçtiği bir üye. Cevap kaymakamdır. Merkez ilçelerde birlik başkanı validir veya görevlendireceği yardımcısıdır. Ama ilçelerde kaymakamdır. Unutma.
Köylere Hizmet Götürme Birliği Encümeni kaç kişiden oluşur? üç, beş, yedi, dokuz, on bir. Cevap beş kişi. Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin encümeni birlik başkanının başkanlığında meclisin kendi üyeleri arasında gizli oyla seçeceği iki il genel meclis üyesi ve iki köy muhtarı olmak üzere beş kişilik bir ekipten oluşuyor. Köylere hizmet götürme birliklerinin yıllık toplam personel giderleri gerçekleşen en son yıl bütçe gelirlerinin yeniden değerleme katsayısıyla çarpımı sonucu bulunacak miktarın en fazla yüzde kaçını geçemez? Yüzde beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Cevap on. Köylere hizmet götürme birliklerinin yıllık toplam personel giderleri gerçekleşen en, en son yıl bütçe gelirlerinin vergi usul kanununda belirlenen yeniden değerleme katsayısıyla çarpımı sonucu bulunacak miktarın yüzde onunu geçemez. Ülke düzeyinde il özel idarelerini ve belediyeleri temsil etmek üzere kaçar birlik kurulabilir? Ülke düzeyinde sadece bir, iki, üç sayı sınırı yok. Coğrafi bölgelere göre değişir. Cevap sadece bir. Ülke düzeyinde bir birlik kurulacaksa sadece bir. Misal Türkiye Belediyeler Birliği bitti. Bir tane olur. Misal Türkiye Vilayetler Birliği bitti. Bir tane olur. on tane vilayet, öbürü on tane vilayet yapamaz. Ülke düzeyinde bir tane şarttır. Yani en fazla diyelim vardır. Mahalli idare birliklerinin denetimi kim tarafından yapılır? Sayıştay, Çevre Şehircilik, İçişleri, Hazine, Cumhurbaşkanı Devlet Denetleme Kurulu. Cevap İçişleri. Mahalli idare birliklerinin denetimi İçişleri Bakanlığı'nca yapılır. Valiler ve kaymakamlar gerekli gördüklerinde ülke düzeyinde kurulan birlikler dışındaki, misal Türkiye Belediyeler Birliği, Türkiye Vilayetler Birliği, bunlar dışındaki birlikleri denetleyebiliyor vali, kaymakam. Normalde İçişleri. Birlik meclisince kamu zararına ilişkin verilen karara karşı ülke düzeyinde kurulan birliklerde İçişleri Bakanlığı tarafından kaç gün içinde idari yargıya başvurulur? yedi, on, on beş, otuz, altmış. Cevap on. Karara karşı ülke düzeyinde kurulan birlikler ile başkanı, vali veya vali yardımcısı olan birliklerde İçişleri Bakanlığı, diğerlerinde vali veya hakkında kişi borcu çıkarılanlar on gün içinde idari yargıya başvurabiliyor. Turizm altyapı hizmet birliklerinde birlik meclis üyelerinin ne kadarı alandaki turizm belgeli konaklama ve deniz turizmi tesislerinde temsilcilerinden oluşur? Ayrıntı bir soru ve son soru bu videonun. Dörtte biri, üçte biri, yarısı, üçte ikisi, beşte ikisi, beşte biri.
Bu amaçla kurulan mahalli idare birlikleri meclisi, meclis üyelerinin üçte biri. Cevap bu. Alanındaki Kültür Turizm Bakanlığı'ndan turizm belgeli konaklama tesislerinin ve deniz turizmi tesislerinin temsilcilerinden pardon, temsilcilerinin kendi aralarında seçecekleri üyelerden oluşur. Üçte bir.